Merhaba arkadaşlar, ben Orhan. Ee, Fail Gaming diyen herkese merhaba. Ee, biraz olmadı, alışacağım. Ee, yeni seride beraberiz. Ee, bilgisayarım bozulmuştu. Ee, onun için save'ler falan hep gitti. Artık yeni bir save'deyim. Nasıl başladık? Ee, evi hazır yaptım. Yani kendi emeğimle yaptım. Asla hile yoktur. Birkaç eşya topladım. Ee, onları göstereceğim. Her şeyi anlatacağım. Neyin nasıl olduğunu, ne yaptığımı anlatacağım. Yeni skinimi falan göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni skin bu. Önceden bir Emerald Game yaptım. Skin yaptım. Arkasında Emerald vardı. Pek hoşuma gitmedi. İsim de orijinal gelmedi bana biraz. Hani bu çok orijinal gibi. Hayır. Değil tabii ki de. Şimdi e, anlatmaya başlayayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, elimde bir kitap var. Bu kitabı ne için yaptım? Bu kitaba e, böyle X, Y, Z, F var. Bunu F üçe basarak gördüğünüz gibi çıkan koordinatlar var. X, Y, Z ve F. Bunlar arkadaşlar e, hani koordinatlar evin burası. Bunu bu kitaba e, yapıyoruz arkadaşlar. Kitabı yaptığımızda işte yazıyoruz ve e, sin yazıyor. Ona tıkladığımızda kitap böyle oluyor. Buna tekrar bir şey yazılamıyor. Bunu yanımıza taşıdığımızda, kaybolduğumuzda F üçe basıp koordinatları açıyoruz. iki yüz altmış bir geliyoruz, işte iki yüz altmış bir şura oluyor. İşte bunu da kaydetmişim. Bu böyle kaybolmamak için bir yöntem arkadaşlar. E, neyi topladım? Ee, ağaç bunlar, işte cool falan. Bunların hepsini ben yaptım. Böyle aldım yanıma. Gezeceğiz birazdan. Ee, bunlar işte ıvır zıvırlar. Ee, bunları da zaten buna deri gerektiği için inekleri kestim. Ee, texture pack kullanıyorum. Çok hoşuma giden bir texture pack. Göstereyim bunu da. Ee, bu arkadaşlar. Güzel bir texture pack. Hoş. Benim hoşuma gitti şahsen. Bir yatalım. Ee, şunu söyleyeyim. Kronometreyi açmayı unuttum. Onun için şu an e, video çektiğimde kenarlarda e, yeşiller var. Onlar durunca artık video kapanacak. Hani arkadaşlar hoşça kalın falan diyemeyeceğim. Kusura bakmayın. O kapandığında oyunu burada kaydedip kapatacağım. Nerede olduğuna göre. Çünkü hani ilerlememiş, ilerlemiş olmayalım. Aa, No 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 no. Arkadaşlar şimdi madene ineceğiz. Maceramız başlıyor diyelim. Bu taşı teşbihte pek hoş değil. Ama kırık taş biraz güzel gözüküyor. Bazı şeyler e, default'taki gibi kalmış. E, onları göreceğiz elbet ki. Şimdi e, maden aramaya başlayacağız ama e, hani yok maden. <laughs> Nasıl bulacağız? Evin altından kazabiliriz. E, şerit madeni yapmayı düşünüyordum ama yani ben onda sıkılırım ya biraz. Evet. Ee, sesim az gelebilir, onun için kusura bakmayın. Niye kasıyorsun ya da? Ee, Creeper gelme. Ee, ne yapabiliriz? Böyle mal mal dolaşmayalım tabii ki de. Bu kadar arkadaşlar gösterdim. Yani bu kadar yaptım. Yani şu olay zaten. Onun koordinat yazsın adına. Ee, eve gidelim. Evde e, alta doğru kazalım. Asla bunu hileden yapmadım arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Ee, kendim yaptım. Hani kendi çalışarak yaptım, aldım. Çünkü hani diğer ev silinmişti. Onlar ev falan yapmıştık. Hazırdı. Devam edecektik. Video hani olmadı. Ve ayrım bulduk. Ondan hazır başlattım. Hani böyle daha iyi olacağını düşündüm. İnşallah daha iyi olmuştur. <clears throat> Iron'ları yukarı koyalım. Ne olur ne olmaz. Bunlar pişe dursun arkadaşlar. Texture pack biraz karan, karanlık gösteriyor olabilir. Onun için üzgünüm, hani ben normal görüyorum. Ee, neden çok uzun zaman oldu? Bir ay falan oldu videoyu yüklemeyeli. Ee, hani bilgisayarım bozulmuştu. Başlamak istemedim çok. Hani hiç başlamayacaktım. İşte okullar bir Kayseri'de olduğum için tatil falan edildi. Sınavlar üst üste geldi. Onlara biraz ağırlık verdim. Artık on beş tatile girdik. Ee, video gelecek ki. Ee, hani iki günde, üç günde bir olur. Bu çok sık atamam. Zaten e, görüntülenme ve abone düşük. <laughs> Onu biliyorum. Çünkü yeni başladık.
Ee, İnşallah gelişir. Gelişeceğini de umuyorum. Video dediğim gibi pat diye gidecek. Hani böyle bölük bölük gibi olacak. Mesela ben o anda bitireceğim. Bu yedi dakika çekmesinde bir şey bulamadım. yedi dakika on beş saniye falan çekiyor herhalde. Fraps. Fraps'ım o orijinal değil. Onun için mi? Zombi sesi geliyor gibi. Hatta biraz sesi açayım. İnşallah sesimin üstüne gelmez ses. Buradan bir şey çıkacağı gözükmüyor arkadaşlar. Texture Pack'te şunu sevdim arkadaşlar. Meşalenin orada e, böyle hareket etmesi falan güzel. Soartex Fanver, Fanfare nasıl demek istiyorsanız onu kullanacaktım. Onu kullanmadım. Neden? Ee, çünkü hani pek güzel değil, hoşuma gitmiyor. Çok sade gözüküyor arkadaşlar yani. Benim hoşuma gitmedi. Şuraya koyuyoruz. Koyuyoruz, koyuyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Ee, madeni ancak böyle dışarıda arayacağız. Creeper bye bye. Hello bye bye. Ee, maden bulup madene girmemiz lazım. Buldum. Hemen zombi sesi falan geliyor. No. Gebereceğim. Bu iron'ları alıp buradan gideyim. İçeri doğru, dışarı değil.